Hangi dertlerimiz için hangi sureyi okumalıyız Şevket, biliyor musun? Düşmanların ve kötü insanların şerrinden korunma vesilesiyle Beyyine suresini okuyacağız. Ekonomik sıkıntıların varsa Vakıa suresini okuyacaksın kardeşim. İçin sıkılıyorsa, yüreğin daralıyorsa İnşirah suresini okuyacaksın. Doğum öncesinde doğumunun suhuletli geçmesini isteyen, kolay geçmesini isteyen birisi ne okuyacak? Mesela Meryem suresini okuyacak. Bir eşyanı kaybettin, bulamıyorsun. Bu vesileyle Duha suresini okuyacaksın. Ümitsizlik hissediyorsun. Peki o zaman hangi sureyi okuyacaksın? Yusuf suresini okuyacaksın. Ders çalışıyorsun, sınavların var. Fetih suresini okuyacaksın. Kabir azabından korkuyorsun, Mülk suresini okuyacaksın. Tabii ki bütün bu sureler Allah'ın rızası esas gaye olarak okunması gerekiyor ve bu surelerin manasının ne olduğuna da bakmamız gerekiyor ki surenin kalbimizde oluşturduğu iman çok muhkem ve kuvvetli olsun. Elbette öyle bir imanla okunan o surenin de hayatımızdaki ahirete yönelik faydaları çokça olacağı gibi Allah rızası için yaptığımız sürece dünyevi faydaları da elbette olacaktır. Peygamberimiz bunlardan haber vermiş.